Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda bir konuk var ve Kindergarten ikinci bölümüyle hepinize merhaba. Ee, yanımdaki konuk şöyle konuşsun bir.
Merhabalar.
Evet, çok resmi bir abimiz. Ee, kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. En son hocadan bunu almıştık görevi yapıp. Şimdi ise ben Cindy'nin görevini yapıp çiçek almak istiyorum. Şimdi ilk olarak bir okula gidelim. Cindy ile konuşalım. Bu sevgilim ol diyor. Kabul edeceğiz. Fakat önce şunu soralım. Bak, Box bunun erkek arkadaşıymış. Eski sevgilisiymiş. Onu boş verelim şimdi. Buradan anladık ki eğer e, göster ve anlat dersinde onun bize verdiği çiçeği göstermezsek bizden ayrılıyor. Çiçeği de geri alıyor. Görevi kazanamıyoruz. Fakat çiçeği gösterirsek de Box kıskanıyor, eski sevgilisi ya. Ondan bizi dövüyor, öldürüyor. Onun için önce hocanın görevini yapıyormuş gibi yapacağız.
Yapıyormuş gibi.
Şimdi Box bizim yanımıza gelecek. Paramızı isteyecek. Al git, defol git. Şimdi Box'ı önce müdüre yollayıp okuldan atacağız. Sonra da başka bir şeye gerek yok. Tamam. Hoca burada boş yapıyor. Hocayı çağıralım. Hoca Box'ı müdüre yollayacak. Keşke müdüre yollarken bizden çaldığı beş lirayı da geri verse. Müdüre yolladı. Ben boşuna konuk almışım, hiç konuşmuyor. Arkadaşım seni boşuna mı konuk aldım?
Sanırım müdür öldürüyordu değil mi bu müdürün odasına gidenlere?
Evet, müdür öldürüyor yalnız. Mikrofona da yaklaşsam.
Yaklaştım yaklaştım.
Şimdi yapmamız gereken şey Cindy ile konuşacağız.
Eziyor öldü.
Cindy bize direkt ki sevgilim ol. Kabul ediyoruz. Peki. Şimdi senden de ne alabilirim? İşime yarayacak bir şey dese
Cindy bizi yakışıklı buldu.
yok. İşimize yarayacak bir şey yok.
Çok yakışıklıyız he.
Evet abi, ağzımız yüzümüz kan içinde, çok yakışıklıyız.
Bağcılar Part iki çocuğu.
Ne diyorum oğlum? Saçma sapan konuşma. Ben seni videodan önce tembihledim, videoya girince saçma sapan şeyler deme diye.
Özür dilerim arkadaşlar.
Oğlum ben bunu niye konuk aldım ya? Şu salağın saçına sakızı yapıştıralım.
Ağlıyor.
Ağlar. Ağladığını bile hemen yetiştiriyor Cindy.
Çok iyi.
Ağlattım onu. He. Ya git ağzını yüzünü sil. Kan içindesin diyor. Hocam tuvalete gidebilir miyim? Gidebilirim bence. Ama bize izin kartını verdi.
Çok yakında dön diyor.
Abi al şu izin kartını, sus. Evet buradan geçirmiyor. Tuvaletini yap diyor. Çekil. Çekil dayı.
Neden? Arkada cinayetler var çünkü.
Yok.
Müdürün odası yok mu arkada?
Oğlum müdürün orada tuvalet geçiş izni kartını verdi.
<laughs> Ben bil ben bilmiyorum oğlum, ne bileyim.
Oğlum sadece tuvalet geçiş izni kartını verdiğimiz için tuvaletin ötesine geçirmiyor.
Ha diğer diğerlerinin de mi izin kartı var?
Sen anlamadın galiba.
Sen bana bunu söylememiştin ki.
Hoca bana tuvalete gideyim diye izin kartı verdi ya. Tuvalet izin kartı.
Hı hı.
Tuvaletin ötesine geçemiyorum.
Sadece tuvalet, anlıyorum. Çok iyiymiş ya.
Tüm koridor geçiş kartını alırsam tüm koridora geçebilirim. Sus lan ya. Sivilceli ergen. Bak. Aa, döndün. Döndüm tabii. Tamam tamam. Ha. Yes dear. Ya bu alkol ölçer çıkartıyor. Evcilik için.
Bu da ağladı yani, ağlaklar.
Ama role girdi alt tarafı ya. Allah.
<laughs>
Ya gerçekten nasıl bu kadar role girdi? Oyun olduğunu anlatmıyor mu?
Biliyorum oğlum.
Ya şu, şunu. Müdürün oğlu diye bir havalara bak bak. Cool'um oğlum diyor bu. Sen misin cool? Ben daha cool'um. Atletle geziyor.
Müdürün oğlu. Abo.
E bana yemek getir diyor.
Tehlikeli bu arada müdürün oğlu.
E pek de tehlikeli değil oğlum ya.
<laughs> Oğlum dalga geçiyorum.
Ama vegan bir şeyler mi istiyorsun bir de? Al sana vegan.
Çok ayrımcı.
Lapa vegan lan. Lap. Ama oyunda hareket çekme de yok.
Biz bundan salat, şimdi bundan salata alacağız.
Salata almazsam ne olur mesela? Bunu alsam ne olur? Şu McGlobs'un aptal yemeğini alsam ne olur?
<laughs> Senden ayrılır büyük ihtimalle. Sen de ağlarsın.
yetmiş beş kuruş bir de.
<laughs>
Sus.
Aldım. Abla salatayı aldım. Salatayı. Bu ne ya? Bu hiç lezzetli değil diyor. O zaman vegan olma. Diyor ki e, bir şeyler diyor. Şimdi git Hademe'nin dolabına git. E, Hademe'nin dolabından e, iğrenç bir şey al. Onu az önce sakız saçına sakız yapıştırdığın kıza vereceğiz, yapacağız diyor. Burada ne var? Burada ne var? Bakalım kutunun içinde not var, kart var, para var. Hiç de gerek yok. Şimdi buraya zaten ulaşamıyoruz. Bunu alalım. Çünkü kan var içinde. Kan kovası. Okulda niye kan kovası var? Bizi teneffüse yolluyor. Abi bu çukur ne ya? Bu çukuru sen nasıl elinle kazdın?
Harbi abi onun altında ne var acaba? Onun altı boşluk. Ölüyorsun direkt.
Değil değil. Giriliyor oraya.
Giriliyor mu?
Aa, bunu buldum.
Ben oraya bakınca direkt ölebileceğimizi anlarım bence.
İlk, ilk bölümde girmiştik.
Bence uyuyorum.
İlk bölümü izle.
Hı hı.
Ben buna YouTube kanalım var dedim. Direkt ooo diye şaşırdı.
<laughs>
Videoya başladık. Hiç videolarımı falan da izlemedi. Şimdi sevgilime mi kan kovasını döksem yoksa Lili'ye mi? Tabii ki de ağlak Lili'ye.
Ağlak Lili kan dolu.
Aa!
Kan oldu herif. Baksana. Kırmızı Hulk. <laughs> Çok benziyor ya.
Atladı aşağı. Aa. <laughs> İntihar etti. Goodbye zalim dünya.
Çok iyi ya. Şimdi bir bakacaklar. Yok. Herif yok oldu.
İki kişiyi öldürdük şu an.
<laughs>
Nugget'ın çukuruna atlayıp öldü ya. Şimdi hoca da Nugget'ı şey yapacak. Nugget'a kızıyor. Hoca asla Nugget'ı canlı yakalayamayacak deyip aşağı atladı. Süper ya.
Abi çok iyi.
Üç kişi öldü ya.
Oğlum acaba bu acaba bu çocukların annesi babası ne yapıyor yani?
Bye Hademe.
Bay <laughs> yani <laughs>
<laughs> Cidden. Burada olanları görse mesela ne yapar?
çocuğu şu anda cinayet işledi yani. Cinayet işlemedi de cinayete teşebbüs.
Ee,
Ama ölmediler.
iki, ya sus. İki tane çocuk çukura düştü. Diğerlerini de mi çukura koyayım? Evet, diğerlerini de çukura at. Onun için çağırdık. Allah Allah. <laughs> Hademe manyak ya. Diğerlerini de mi çukura atayım? Hemen. Cindy'nin çiçeğini göstermezsek ayrılır. Neden böyle çok şey böyle. Benim istediğim olacak. Benim her şeyim benim benim öyle bir şey.
Tutucu.
Garip bir şey işte.
Tutucu.
Egoistin teki. Ee, o çiçeği bana kalıcı olarak ver de ben senden bir ayrılayım, geri dağlama çiçeği.
Cindy'nin çiçeğini aldım. Yey, ne önemli bir eşya. Ne önemli item.
Çok mutluyuz şu anda.
Niye? Alma bunu. Hiç kartım yok. Kart almayacağım zaten. Kartları aldığım bölümler olacak. Neyse, bu videodan bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere. Bir de, diğer videoda da konuk almamı ister misiniz? Yorumlara yazabilirsiniz. Yazmaya da bilirsiniz. Görüşmek üzere.